Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebişlerimizin çok seveceği, sizin de ortak olabileceğiniz bir dondurma tarifiyle geldim. 4 adet muz, 2-3 yemek kaşığı yoğurt kullanacağız. Üzerine de balımızı ekleyeceğiz. Rondomuzu hazırlıyoruz. İlk önce muzlarımızı güzelce kesiyoruz. Ardından 2-3 yemek kaşığı yoğurdumuzu üzerine ilave ediyoruz. İsterseniz eğer bir miktar, eğer bebeğiniz 1 yaşın üzerindeyse süt de kullanabilirsiniz. Balımızı alıyoruz. 1 yemek kaşığı kadar balımızı üzerine ilave ediyoruz. Rondomuzu hazır hale getiriyoruz ve çalıştırıyoruz. Bütün malzemelerimiz yumuşak bir kıvam alıncaya kadar rondodan geçiriyoruz. Ardından dondurma kalıplarımızı alıyoruz. Eğer dondurma kalıbınız yoksa plastik bardakları kullanabilirsiniz. Üzerine döküyoruz. Çubuklarını da üstüne yerleştiriyoruz. Buzdolabına veriyoruz. En az 3 saat buzlukta kalmasını tavsiye ediyorum. Dondurmalarımız hazır. Bebişlerimiz afiyetle yiyebilirler. Şimdiden afiyet olsun.